Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Free Fire oyunuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber yeni çarkta olan gelen mürekkep çarkı paketini alacağız arkadaşlar. Bu arada arkadaşımın evindeyim. Kendisinden izin aldım tabii ki. Ona da buradan selamlarımı gönderip teşekkür ediyorum. Neyse. Takaset kısmında şöyle bir 250 tane alırsak bu kıyafeti alacağız. Bu kıyafeti de alıp şurada laboratuvarda gördüğünüz gibi hibe kitabı, mürekkep hibe kitabında şu katanayı alırsak gayet güzel olacak diye düşünüyorum. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ben ne yapacağım? Evet. Mürekkep çarkı paketi ilk onluğu sizin için geliyor arkadaşlar. Bakalım. Şöyle bir parmak izini vesaire alalım. Yani birazcık iyi gibi görünüyor. Biraz daha fazla verse güzel olacak. 36 tane. Bir kere daha. İyi, iyi geldi bu sefer ha. Ama bir onlu verse güzel olacak ya. Yetmeyecek gibi. Yani iyi 5 çıktı. Bir geçti yapalım. Bir geçti yapalım. Bir dakika. Bir geçti yapalım. Aa, yok olmadı. Bence en iyi, en mantıklısı uzun olmak. Haydi. Son onluyu da basıyorum.
Evet, sanırım yok, çıkartamadık. Bir bakalım ne kadar olmuş. 174 tane. Bana bir 8, 9, 10, 300 diyelim. Bana bir daha 60 parça lazım ya. 60 ya da 70 parça daha iyi. Evet, 70 parça alsam daha iyi. Bunu da almak istiyorum. Bu da güzel. Mekon. Mekon bende skin'i var mı onu bilmiyorum ki. Bence yoktur diye düşünüyorum yani.
If they think I'm a monster, I'll give them a monster.
Sanırım buraya kadar arkadaşlar. Bir 1700 elmas harcayıp belki 1800. Ben ona 1900 elmas diyeceğim yani. 1900 elmas harcayıp ve bu kıyafeti alamadım arkadaşlar. Denemeyin bence. Size bir tavsiye. Denemeyin. Alırsanız da pişman olursunuz diye düşünüyorum. Size şöyle bir taktik vereyim arkadaşlar. Laboratuvarda kıyafette hangi kıyafetiniz var bilmiyorum. Akrebe gelip bendekini göstereyim size. Buradan ben açalım. Burada 850 var arkadaşlar. Bende 1800 elmas var. Ben iki tane alırdım şu ikisini. O ikisini alıp şu geliş animasyonu bir de şöyle bir gitar alabilirdim arkadaşlar eğer onu harcamasaydım. Öyle diyeyim size arkadaşlar, gayet güzel. Sanırım elmasım boşuna gitti arkadaşlar ama üzülmüyorum yani, öyle diyeyim size. Bence bir keyifliydi. Bir size bir inandırıcı olsun diye de göstermek istedim. Bence 200'den fazla bir şey kıyafet gelirse almayın bence arkadaşlar. Size tavsiyem bu.
If they think I'm a monster, I'll give them a monster.
Buraya kadar izlediyseniz videoma like atıp kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay arkadaşlar.